Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizler birlikte kıymalı böreğin yanına ne gider sorusuna yanıt vermeye çalışacağız. Siz de böyle videolardan daha çok istiyorsanız kanalımıza abone olabilir, videomuza like atabilirsiniz. Şifai harika çorbası, vişne kompostosu, mevsim salatası, kısır, cacık, domates soslu karışık kızartma, zeytinyağlı sarma, arpa şehriye salatası. Videomuz bu kadardı. Videomuzu beğendiyseniz aşağıdaki beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.